Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ezogelin çorbası yapıyoruz. Gerekli malzemeleri liste şeklinde yazdık. Açıklamalar kısmından da isterseniz yine bakabilirsiniz. Öncelikle mercimek, pirinç ve bulgurumuzu süzgece döküyoruz ve güzelce karıştırdıktan sonra bu hepsini birlikte yıkıyoruz. Tencereye koyduğumuz bir miktar sıvı yağın üzerine ince doğranmış kuru soğanları ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra önce biber salçasını ekleyip kavuruyoruz. Sonrasında da domates salçasını da ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Tereyağını ekliyoruz. Yıkamış olduğumuz mercimek, bulgur ve pirinç karışımını koyuyoruz. Hepsini birlikte kavuruyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. İsterseniz pul biber gibi baharatları ilave edebilirsiniz. Önceden kaynatılmış suyumuzu da azar azar karıştırarak ekliyoruz. Ben kavurmayı tercih ediyorum ezogelin çorbası yaparken ama siz isterseniz hiç kavurmadan da direkt hepsini düdüklü tencereye atıp kapatıp pişirebilirsiniz. Ama lezzete lezzet katmak isterseniz kesinlikle kavurmanızı öneririm. Karabiberimizi de ekliyoruz. Artık bol nane, ezogelin çorbasının özelliği bol miktarda nane kullanılmasıdır. Bol miktarda naneyi de ilave ettikten sonra düdüklümüzün kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık 5 dakika düdüklüde pişmesi yeterli. Sonra da blenderdan geçiriyoruz ve çorbamız hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.